Ah be, bugün de çok sıkıldım. Keşke güzel bir şey olsa, keşke evim olsa ya.
Şşt, patates.
Aa! Bu kimmiş ya?
Patates. La patates.
Efendim baklava.
Ya sana bir şey göstereceğim, bir gelsene.
He, hemen geleyim ben. Biraz hızlı mı?
Gel gel gel.
Heh. Geleyim geleyim.
Bak bak. Bak sana yeni ev.
Oo, ben burada ne görüyorum?
Bak bak bak. iki artı bir artı bir çok güzel bir ev. Yani bence sever.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim.
Bir dakika, bir gezelim, bir gezdir bize. Yani evini bir gezdir vlog.
Şöyle işte bitti.
Ee, ben bir evi gez, tek bir gezebilir miyim? Siz bir e, mansion'da bekler misiniz beyefendi?
Şurada bekleyeyim ben sizi.
Hayır, şurada beyefendi. Şur şurada beklemeniz lazım.
Orada biraz uzun sen. Ben şurada bekleyeyim en iyisi.
Tamam, binanın arkasında bekleyin o zaman.
Evet evet. Şurada ben bir bekleyeyim.
<clears throat> Ee, arkadaşlar ben bir test edeyim. Şöyle. Ha, bir dakika. La! Burada tuvalet yok. Allahu Ekber. Niye tuvalet yok burada?
Ee, şey
Baklava Bey. Aa! Hop hop hop.
bir dakika. Hayır hayır. Bir dakika. Hayır dur, bir dakika. Anlaşabiliriz. Ev nerede şimdi?
Ee, ev var mıydı?
Ev nerede şimdi?
Şimdi onu bunu bırak. Ee, tuvalet niye yoktu evde?
Ha,
Ben nereye yapayım tuvalet?
kaçar.
Ha, sen nereye kaçarsan? Gel buraya, gel gel.
Hayır.
Al. Lan neredesin? Sen nereye kaçıyorsun? Hop hop.
Aa bak bak. Lan bak.
<laughs> Evinizde tuvalet yoksa bu canavar evinize gelecek. Monster monster tung tung baklava.